Merhabalar, bu videomuzda bir noktadan bir doğruya dik çizmeyi göreceğiz arkadaşlar. Yine ihtiyacımız olan pergel, cetvel hazır. Nedir bu? Şudur. Doğrum var. Evet. Ve doğrunun dışında arkadaşlar bir nokta var. A noktası. Doğrumu da belirledim. D doğrusu. Şimdi bu A noktasından D doğrusuna bir dikme indirmek istiyorum. Acaba nasıl yapacağım? Evet arkadaşlar. Şimdi pergelimi A noktasına koyarak öyle bir açıyorum ki D doğrusunu kesebilecek şekilde. Dar açarsam, daha kısa açarsam D doğrusunu kesmeyecek, işlemim işe yaramayacak. Öyle açacağım ki D doğrusunu iki yerde kesebileceğim şekilde. Evet, açtım, kestim. D doğrusunu nerede kestim arkadaşlar? İki noktada kestim. Evet, buraları işaretledim. B ve C noktaları yazdım. Pergelimi hiç bozmuyorum. Hiç bozmadım arkadaşlar. C'ye koydum. C'ye koydum. Bu sefer aşağı tarafta bir yay çiziyorum. Yay çiziyorum. Şimdi B'ye koyuyorum. B'den yine aşağı tarafa doğru bir yay çizdim. Ne yaptım aslında arkadaşlar? Ne yaptığımızı da bilelim. Ben pergelimi AB kadar açtığımda AB eşittir AC değil mi? Evet. Peki AC kadar açtıktan sonra bozmadım. Şimdi şuna da D noktası diyelim. Benim CD, BD de aynı değil mi? Bütün mesafelerim aynı. Şimdi D noktası, bazı mühendisliğe merak salan arkadaşlar buna, ki üniversitede genelde öyle derler. A prime de derler. A'nın yansıması. Bir nevi A'nın D doğrusuna göre yansımasını aldım. Şimdi ben bu iki noktayı birleştirdiğimde, ki tamamen birleştirmeyelim çünkü konu başlığı bir noktadan doğru üzerine dik çizmekti ya. Biz bunu bu hat üzerinden geçecek şekilde şurada bitirelim ki amacımıza da ulaşmış olalım. İşte size 90 derece. Teşekkürler.